Atıldı oraya tekrar.
E-Sports patladı.
Güneşim Dadaş'la birlikte Vira klanının albayı şu an V S atıyor. Bakalım neler olacak. Birisi insta açtı, diğeri özellik bastı. elli beş bin vurdu. Şu an ikisi de orta seviyede. Diğeri R S B attı, dondurdu, pet attı.
Parçalı da patladı.
Bakalım neler olacak. İkisi de geri çekildi arkadaşlar. Çünkü ikisi de son seviyede. Bakalım burada çok güzel bir round istiyoruz şu an. Güneşim Dadaş tek vuruşta patlatabilir. Aynı şekilde Vira da tek vuruşta patlatabilir. Emasını attı, geri döndü, R S B attı ve şu an Vira patlamadı arkadaşlar. Bordo Bereli şu an Güneşim Dadaş'ı da son oyuncuyu da patlatarak Vira'nın ismini yarı finale yazdırdı arkadaşlar.
Güneşin aşı.
İki takımı da tebrik ediyoruz. Çok güzel bir karşılaşmaydı. Son anda çok güzel bir e, karşılıklı savaş oldu. Birebir bir savaş oldu. İki takımın da eline sağlık.
Vira kazandı.
Hababam'a da, Hababam'a da buradan tekrar teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Ee, bu arada her zaman olduğu gibi havai fişekler şu anda yine başladı.
Evet. Havai fişekler zaten şu an bizim favorimiz.
Ee, yayında direkt kutlamaları ee, burada izliyoruz.
Maç sonunda. Evet. Ve gemiler kendini korumuş. Yani yine beş gemi haritada. Demek ki burada gördüğümüz kadarıyla yine takımı dağıtmamak önemli. Mesela ilk maçta aldı.
Gazeli Mahmut'un mesela hala şu anda nanosu duruyor.
Evet. Yani herhangi bir şekilde demek ki çok fazla ateş almayıp kendini koruduysa, bir de üstünde sentinel yeteneği olduğu için darbeyi de azaltmış olabilir. Çok rahat bir şekilde kendini koruyabilir.
Aynen.
Hey dostum yetmiş bir. E, burada önemli olan aynı klanda başvurmak değil, aynı takımda başvurmak. Takım I D'sini verirken kendi H-Deck gemisini verdiyse o gemiyle başvurabilir.
Bu arada Hey Dostum yetmiş birin sorusuna hemen cevap vereyim.
Neden olmasın?
Neden Vira klanının yanına Eğik klanı e, girdi destek olarak? Arkadaşlar bu bir klan savaşı değil. E, aynı şekilde şirket savaşı da değil.
En başında söylediğimiz gibi.
Bu bir takım savaşı. Takımınızda aynı anda e, M M O da olabilir, E I K de olabilir ya da V R U da olabilir arkadaşlar. Bütün takımlar, e, bütün şirketlerden e, oyuncu e, alabilirsiniz kendinize.
Elinize sağlık. Gayet iyi bir oyun oldu. Peki sen ne düşünüyorsun maçla ilgili şu an?
E, inanılmaz bir maç izledik. Hani
Şu an sana sıkılıyor. Evet. Bu klasik görüntü artık. Yani gayet normal bir durum. Ben de yanından kamufle bozayım mı şöyle?
bakalım son beş saniye, bakalım patlatabilecekler mi?
Hayır tabii ki de.
<laughs>
Çünkü yaklaşık aa, bana döndüler ama artık iş işten geçti.
Ee, yok, patlatamadılar şu anda.
Admin'e sıkıyorlar dedik, geldik arkadaşlar. Yapmayın böyle işler lütfen.
Ee, kendilerini tebrik ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ee, bugünün karşılaşmalarının da bu arada sonuna geldik.
Elinize sağlık arkadaşlar. Evet, bugün gayet gayet ama gayet çok güzel yaklaşık sekiz maç izledik.
Ee,
Elinize sağlık. Tekrar şöyle takımın yanına geliyorum. Evet.
VİRA klanı ile birlikte şöyle duruyoruz şu an. Ne düşünüyorsun bugünle ilgili? T R üç ve T R dört ile ilgili, oyuncularla ilgili, oyunculara söylemek istediğin neler?
Ee, çok çetin savaşlar izledik. Bu bir gerçek. Kesinlikle çok çetin savaşlar izledik hem de. Ee, her takım birbirinden güçlüydü. Evet, gelmeyen takımlarımız oldu. Ee, eksik oyuncularından dolayı diskalifiye olan e, takımlarımız oldu.
Evet.
Bunlar tabii üzdü bizi. Ee, ama onun dışında izlediğimiz maçlar gerçekten kayda değer e, kaliteli maçlardı. E, her karşılaşmada ayrı bir taktik, ayrı bir e, özellik gördük.
Heyecan vardı.
Aynen öyle. E, bütün oyuncularımı ben buradan e, oyuncularımızı canı gönülden kutluyorum. Çok güzel bir e, oyun sergilediler.
Elinize sağlık arkadaşlar. R S B'nize, beyazınıza, elit merminize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. E, bizimle olduğunuz için. Tekrar şu an bakıyorum. Neler yapalım şu an?
E, yavaş yavaş veda vakti gel- geldi.
Arkadaşlarımıza veda, veda edelim istersen.
Evet, e, hem oyuncularımızı daha fazla yormayalım.
Evet.
E, hem de şimdi bir sonraki tur hakkında e, kendi aramızda konuşmaya başlayalım. E, unutmadan hemen T R üçün e, yarı finali e, önümüzdeki Perşembe günü yapılacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ayın yirmi birinde. E, T R dördün e, yarı finali de e, yirmi ikisi Cuma günü yapılacak.
Evet, sonraki gün yapılacak.
E, ayrıca arkadaşlar e, şampiyona paketleri var şu anda e, dükkanda bildiğin üzere.
Evet.
E, defansınızı, e, vuruşunuzu ve bunun dışında kendinizi yükseltebileceğiniz üç adet farklı e, paket mevcut.
Paketler gayet ama gayet iyi. Yani paketi biz yaparken şunu düşündük arkadaşlar.
Ekstralar bölümünde bulabileceğiniz.
Siz sonuçta strateji yapıyorsunuz. Nedir burada? üç farklı kombinasyon yapılabilir. Orta seviyede hem vurup hem kaçabilirsiniz. Ağır yapabilirsiniz ya da direkt defans yapıp sadece takımınızı koruyabilirsiniz ateşi çekile. Biz ona göre üç paket hazırladık. Bu paketleri zaten normal iridiumla harcayarak alsanız dahi çok çok daha yüksek fiyatlara gelecek. Biz turnuvayı yaptık, dedik ki madem böyle bir istek var hemen arkasından paketimizi hazırladık ve siz oyuncuların önüne sunduk. E, dilerseniz paket içeriklerini de size söyleyebilirsiniz. Ana sayfanızı zaten yenilediğinizde çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Paketlerin içeriğinde her biri birbirinden değerli. Yani ben paketi alırken hangisini alacağım diye kendim düşünsem karar veremem. Çünkü onda da var, onda da var, onda da var. Hepsi dengeli. Ama klan olarak desteklerseniz hangisi daha iyi, e, oyuncu için hangisi önemliyse onu alabilir. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkürler. İyi akşamlar, iyi oyunlar.
E, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. E, bir sonraki turda e, eleme maçlarında görüşmek üzere. E, Dark Orbit'ten herkese selamlar.
Selamlar.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.